Lil Wayne, what type of food do you like?
Pussy.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Sims 4 oynamaya devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm olacak arkadaşlar seride. Bu bölümü çekmeden önce sizin dün izlediğiniz Stardew Valley bölümünü çektim. Artık çalıştığım için izin günlerinde böyle oturup birkaç tane video ardı sıra çekiyorum. Yani bundan sonra normalde videoyu kanalı yüklediğim gün çekiyordum videoları ama artık bunu yapmam pek mümkün değil arkadaşlar. Yani bazı kaçırdığınız yorumlar olursa kusura bakmazsınız. Neyse, zaten Sims 4 oyunu çok da sizin öneri verebileceğiniz tarzda bir oyun değil. Bizim karakter hala cilveli. 7/24 cilveli. Uyandı. Daha yeni uyanmış olmasına rağmen cilveli uyanıyor arkadaşlar. Kahvaltı yaptın mı sen? Daha kahvaltı bile yapmamış. Yemek yemeden cilveli ruh haline giriyor. Allah bilir ne tür rüyalar gördü pislik herif. Gitsin yemeğini yesin. Masada yemek yerine koltukta oturup yiyor. Ne oldu lan? Niye iğrendin yemekten? Rahatsız oldu. Oha oğlum, ne zaman önceden kalan meyveli keki mi yedin? Bozuk yemeği temizle. Abi bozulmuş o yemek. Onu direkt çöpe atamadın. Keşke dışarıya böyle çıkmasaydın kanka. Neden oraya koydun ki? Önceki bölümde işte evin dışarısına şöyle göstereyim. Bir tane bank ve sehpa koymuştum. Bizim adam onu yıkamak yerine dışarıya koyuyor. Temizle şunu. Onu da al aynen. Onları yıka abicim. 3 günlük bir izin günümüz var arkadaşlar. Bu 3 gün içerisinde mahallede yürünmedik kadın bırakmayacağım. Hatta bak bir tane evimiz önünden bir hanım abla geçiyor. Bunun adı Rimel miydi? Sarı rimelleriyle gayet dikkat çekici. Komik bir şekilde tanışalım. Oo, sırt dekoltesi falan var ablanın ha. Ayakkabısı da sandalet. Birader yetişebilecek mi ona? Neden gitmiyorsun? Hadi koş. Kadın gidecek. Bizim karakter salak oldu arkadaşlar. Bir saniye. Baga mı girdin sen? Ha, yok, üstünü giyindi. Tamam. Hadi kırmızı, kırmızı demez aslında. Bordo gömleğini giydin. Seri yapıştır. Bizim karakter kilo almaya başladı ya. Bak götü göbeği saldı şimdiden. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de tam içeride kitap okuyordum.
Oh, Koopa.
Pencereden bakarken siz dikkatimi çektiniz. Ellerinizi öpeyim mi? Direkt tanışır tanışmaz. Benim gibi bir gevşek her tarafta bulunmaz.
Uh-uh.
Aa, öpmeme izin vermedi. Tamam ablacığım, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Meyveli kek hakkında konuşalım.
Jarnu?
Hobilerini sorayım. Birazcık muhabbet edelim, ondan sonra öperim yine eline.
Ah, Yoyim. Uh-huh.
Tanımaya çalışayım seni bir de.
Imbuya. <laughs> Kalimpo.
Artık yani bir gül takdim edeyim özür manasında. Az önce elinizi öpmeye çalışarak bir patavatsızlık yapmış olabilirim. Kendimi şöyle telafi edeyim, olur mu?
Neeb.
Ah, kabul etti. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aşk hayatımdan da yakınayım ya. Bir türlü kendime uygun birini bulamıyorum ya. Bizim karakter rahatsız olduğu için rahat rahat yürüyemiyor insanlara. Bak kadın da sıkıldı bizden gitti. Aa, dur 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 dur. Bu bizim konuştuğumuz hatun değil mi? Hemen bir selam vereyim kendisine. Gel sana dramatik bir hikaye anlatayım böyle rastgele. Sokakta yürüyorsun, seni çeviriyorum, bir anda dramatik hikaye anlatıyorum. Ama yüzüme bak, bu ne abi, Yeşilçam filmlerinde olduğu gibi birbirimize sırtımızı verip konuşuyoruz. Ben kamerayı küçültmeyi unutmuşum birader. <laughs> Ha, vallahi video çekmeyi unuttum ben ya.
Yok.
İşte böyle şöyle hikayeler var abi.
Huh?
İnsanların başına neler neler geliyor.
Lars Kalu.
Problemler hakkında da şikayet edeyim. Hayatımda çok büyük problemler var.
Elba Sherza.
Senin anlayamayacağın kadar büyük.
Barbu.
Şu kadına veda etmek istiyormuş.
Wissa.
Etmene gerek yok kanka.
Uniata, huh? Uniata.
Biz seninle daha önce öpüşmüştük değil mi canım?
Barza, Navwinak.
Seninle flört edeyim. Bence yersin. Bu yap seçeneği çıktı direkt. Bu da arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. Yatakta <laughs> nasıl kibarlaştırabilirim diye bilmiyorum. Yani yatakta cinsel aktiviteler yapabiliyorsunuz. Ama tabii oyun size onu göstermiyor. Yani yorgan altında çocuklar duymasın tarzı dönüyor.
Wixona Zarspa.
Sul Sul.
Müzik zevkini de sorayım.
Pensif.
Ne tür müzikler seversin sen?
Vabris.
Hemen aramızda müstehcen bir diyalog dönüyor.
Proms Maisie. Ozani Shirarji.
Takılalım mı dersem date'e mi çıkıyoruz?
Ulek Verve.
Date'e çıkarsak güzel olur. Hazır izin günümüz.
Choina.
Gidelim iki tane kadeh patlatalım ya.
Narb.
İçelim.
Yiklasabab. Yabba.
Soruyor musun şu an? Aynen.
Oh, Kima.
Wonkus.
Ne oldu, takılalım mı dedim. Tamam biraz takılabilirim deyip gidiyor. Biraz takılabilirim dedin, bu kadar mı takıldın benimle? Gerçekten gitmeliyim. Benimle takıldığın için teşekkürler, görüşürüz. Aa. Neyse dur. Uzaklaşalım. Spor salonuna gitmemiz lazım arkadaşlar. Karakter bu gidişle obezeye dönecek. Aşırı kilo olmasın. Tek başımıza gidelim, bir spor yapalım orada. Hem de oradaki gacıları yürürüz. Kadınlara gacı demeyi pek sevmiyorum. Neden böyle söyledim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu kim? Bu kadını tanıyorum. Sen Bella'sın değil mi? Bizim karakter ilk kez tanışacak tabii. Ben önceki oyunlarımdan tanıyorum bunu. Bizimkinin de bir tuvaleti varmış biraz.
Oh!
Aa, lan! Manyak karı, dikkat et.
Whitney.
Merhaba hanımefendi, dikkat edin kendinize ya. <laughs> Bu kadar güzel bir parçaya bir şey olmasını istemem. Aa kadın neden bizi sevmedi?
Roy.
Üstümüze eksi işaret çıktı. Taklit yapalım. Sen spor yap, ben de seni güldüreyim. Çünkü gülmek de kalori yaktırır. Sporuna yardımcı olmak istiyorum. Ondan sonra komik bir hikaye anlatayım. Sıkıcı konuşmaymış şu anda aramızda dönen diyalog.
Yibs, yibs. Ah. Meploy. Worch.
Romantik cümle kurmayayım şimdilik. Bu kadını güldürmeye çalışıyorum abi. Komikliğimle tavlayacağım.
Rasho Pra.
Ben şovmenim ya. Benim işim bu canım yani. Sırf sana yaptığım şakalar değil. Ama hiçbirine gülmüyor.
Nerf.
<laughs> Abi kadın hayatından bezmiş, biz burada şaka yapıyoruz ya. Hiçbirine de gülmüyor. Rezillik. Hiçbirine gülmedi gerçekten. Tamam ben gidiyorum birader. Eyvallah eyvallah. Ben spor yapacağım. Bilerek gözünün önündeki bir yerde spor yapıyorum ki rahatsız ol. Full sana bakarak spor yapacağım.
Hadi aslan ya. O bayağı zorlanıyor ha. Birinin telefonu çalıyor. Hadi, hadi birader. Birazcık spor yapalım, sonra üst kata çıkıp hem tuvaletimizi yaparız hem de duş alırız. Bak bak şuradaki krala bak. Yardırıyor ha. Helal olsun birader. Biz daha yeni geldiğimiz için bak kaldırdığımız kilo da hiçbir şey yani. Kuş tüyü kaldırıyoruz. Bir level atlayalım ondan sonra bırakalım diyecektim de level atlamaya çok uzakmışız. Şu tuvalete hepsi dolu. Kadının duş aldığı yerde tuvalete girebiliyor muyuz lan? Burada bir kadın duş alıyor. Aa biz gelene kadar çıktı. Aa Bella bu. Az önce konuştuğumuz esprimize gülmeyen kadın. Ana biri burada duş alırken o tuvalete giriyor. Hadi koş lan. Bizimkisi altına üşüyecek. Bu hanım abla kim? Bununla tanışalım. Hemen duş al. Hemen duş al. Seri duş al. Sonra kadınla tanışmaya gidelim. Birader biz girecektik oraya. Aa sıramı kaptılar göz göre göre. Buraya duşa gir.
Okadem.
Görgüsüz karı. Dümdüz girilir mi öyle?
Stevie Flina.
Sıramı kaptı ya. Ne abi ya? Rus kavmi gibi gözüküyor şu an. Bu diğer duşları görmek istemiyorum birader. Karakter duş alsın. Aldı. Tamam bu kadınla bir tanışalım. Arkadaş canlısı bir şekilde tanışayım ben bununla. Yani çok anlayışlı, hoşgörülü biriymiş gibi. Merhaba hanımefendi bak.
Ah, Sul Sul.
<laughs> Üstünde sadece havlu var.
Menzia.
Umarım etkilememişimdir sizi kaslarımla.
Spinay. Holger Beret. Oh, Yabahorn.
<laughs> Sizin gününüzü aydınlatıp
Daba Boondle.
bir tane de gül takdim edeyim.
Samzo.
Ardından da candan bir iltifat yapıyorum.
Tobano.
Elini öpmeyeyim. Bir tane çiçek vereceğim sana. Bu gülleri ben cebimde taşıyorum arkadaşlar. Millete dağıtıyorum bu gülleri anasını satayım. Öyle bir karakter bizimkisi. Bak herkesin hoşuna gidiyor ha bu gül muhabbeti. Ünlü birini canlandırayım mı?
Ah. <laughs>
Oh.
Gel tanıdığın ünlü birini canlandırayım, sana tahmin etmeye çalış.
Fabanya Moogs. Huh?
<laughs> Fuba.
Bir tane daha gül verdi. Allah Allah, bunu ben seçmemiştim.
Oh, Mizo.
Flört edelim mi tatlım? Bak bak yavaştan flört cilveli oldu kadın. Güzel, işe yaradı. Bornoz gerçekten işe yarıyor arkadaşlar.
Johnny Brabara.
Aa, tavlama cümlesi ne dersin?
Ah.
Şöyle. Evet evet hoşuna gidiyor. Aa o da bana gül veriyor. Bu sana az önce verdiğim gül değil miydi lan? Beni dolandırdı bu kadın ha. <laughs> Seni bir anda öpsem, şoka girsen karşı çıkar mısın acaba?
Ah, the Frush. Ah. Philibot.
Hoşuna gider. Bence hoşuna gidecek. Bir anda öpsem. Hadi bakayım. Bu ne böyle? 2 dakika içerisinde kadını etkileyip öptük. Bir de seksi poz verelim hazır üstümüzde bir şey yokken. Bak kaslarıma.
Badal.
Normalde böyle gezerken göremezsin beni.
Yasif. <laughs> Pimbus.
Görüşürüz canım.
Oh, Sarkini.
Görüşürüz. Vallahi modumuz yerine geldi. Burada atıştırmalık bir şeyler var mı? Meyve falan var. Niye seçemiyorum? Bu meyveyi yemiyor muyum ben? Vallahi seçilmiyor. Anladım abi. Birkaç tane kadına daha yürüyelim.
Bak şu sıramı kapan kadınla bir kaba tanışma yapalım.
Rugi Payun. Arvini.
Sen az önce benim sıramı niye kaptın lan? Gel buraya.
Quex.
Rebo.
Niye kaptın benim sıramı?
Biba.
Ha? Hayırdır? Ne oluyor?
Malade.
Bana öyle selam melam verme. Romantik falan değil. Kaba bir şekilde sana bağırıyorum. Tamam mı? Ayrıyetten
Larn.
seni bir titreteyim.
Not a trim.
Aklın başına gelsin.
Smurgs. Shumba Smurgs Unga.
Romantik değil ya, elim alışmış romantik değil. Bir de korkutuyorum seni. Hadi bakayım titre. Niye gülüyorsun lan?
<laughs> Tway. Larb.
Yani hakaretle ediyorum sana.
Trips Kalafalobi?
Bak bu mutlu modunu bozacağım senin.
Galoof.
Bu mutlu modun bozulacak abicim senin.
Barovi.
Seninle bir de dalga geçeyim. Ayrıyetten ağır kaçacak biliyorum ama senin annen bir lama.
Sinoshe.
Söyle birader.
Boom.
Benvoy Barovi.
Aynen öyle. Ne yapacaksın? Dövecek misin lan? Saldıracak mısın? Hadi. Gel de bir dene.
Stulane Harthick. Cababine.
Hadi.
Boino Chomp.
Kavga da ederim seninle. İnşallah dövmezsin. Bir kadından dayak yemem inşallah ama bir dövmeyi deneyelim. Ulan <laughs> daha dün 8 Mart Kadınlar Günü'ydü. Ben Sims 4'te kadın dövmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu sadece bir oyun. Kesinlikle bu videodan göreceğiniz şeyleri gerçek hayatta denemeye çalışmayın. Hiçbir zaman gerçek hayatta bu kadar flörtöz, her kadına yürüyen biri olup veya ona buna satışırsanız iyi biri sayılmazsınız. Haberiniz olsun. Denemeyin sakın. Ulan RTÜK gibi anasını satayım şey yapıyorum. Uyarılar çekiyorum. Ne oldu? Niye şey yapıyorsun lan? Aa, kavga etmeye başladık. Kim dövecek acaba? Beni dövüyor şu an ya. Evet. Beni o dövdü arkadaşlar.
Nibs!
Oo, bayağı ateşli bir kavga. Kadının üstünde havlu vardı sanki ama <laughs> erotik bir kavga oldu. Aa, ben dövdüm. Oley. <laughs> Kadın sevdiğim için <laughs> seviniyorum anasını satayım ya. Bak bu kadınla tanışmış mıydık?
Ah, Yano Freen.
İyi, pis kokuyor lan bu kadın. Bu kadın pis kokuyor. Hiç yürümeyelim ona. Bu kadın mı? Ulan bıyıklı mıyıklı amcayı kadın zannediyorum. O kadar abaza bir karakter yani. Abi bu ne? Gidin duş alın ya. Üst katta duş var. Adamlar terliyor. Bu ne böyle duştan yeni çıkmış başka bir abla. Seninle kaba bir şekilde tanışayım mı? Aras Baran'ım. Böyle belki ters kutuplar birbirini çeker ayağa. Kaba bir şekilde tanışırsak bize düşkün olur belki. Öyle kızlar vardır ya. Toksik kızlar. Onlardan birini öğrenmiş oluruz.
Ugh.
Ama başkasıyla muhabbet ediyor. Birader bak pis kokuyorsun, git yanımızdan. Kadın rahatsız oluyor senden.
Weezok.
Wankton a chumper.
Ya bak hoşuna gitti. Hoşuna gitti. Özür dilerim bebeğim. Senin bu kadar iyi biri olduğunu bilmeden onu yaptım ben. Sana hatta bir çiçek vereyim. Hı? Ne dersin? Ama kaba biriymiş gibi gösterdik de kendimize. Hemen çiçek verirsek sıkıntı olur mu? Bak kadın zaten cilveliymiş. Diğerleri oğlum salsanıza, burada bir ciddi bir şey konuşmaya çalışıyoruz. Ya lanet olsun, kadını bırakmıyor bunlar. Hiç uğraşmayacağım. Eve gideceğim, yemek yemem lazım. Dışarıda yersek paramız çok gider. Daha kariyerimizin başındayız, iyi para kazanamıyoruz. Ben eve geçerken bizim konuştuğumuz kadın hangisiydi takıldığımız? Oğlum bizim takıldığımız kadın kızıl saçlı bir şeydi. O nerede? Çalışıyor diye gözükmüyor herhalde burada. Spor salonunda tanıştığımız kadını eve çağırsak gelir mi acaba? Aha vallahi geldi billahi geldi. Hoş geldin. Nazik bir şekilde seni öpeyim. Kaslarımı da sergileyeyim.
Wern Vikara.
Oh, Linu.
Evet abi. Bak gerçek hayatta da çok güzel
Suba
Yep.
giyiniyormuş ha.
Uh-huh.
Zul Sul.
Evet evet.
Wadi.
Arkadaşlar bak bu muhabbeti ben seviyorum. Elbisenin altına bu tarz botlar çok güzel yakışıyor. Spor ayakkabı da olabilir. Çılgın bir plan teklif edeyim. Kadın hala cilveli. Hanımefendi gelin sizle beraber yemek yapalım. Ne dersin? Birlikte yemek pişir. Kadınla beraber ne pişirelim? Peynirli makarna pişirelim. Gel beraber yemek yapalım. Ne dersin?
Chipwa.
Uh-huh, uh-huh.
Yeah, Glaffy, Bayonk, Kachul, Weebstana.
Hadi gidelim.
Oh.
Ha.
Derfna.
Bak ya cilveleşe cilveleşe yemek yapacağız. Gelsene be, izleme. Beraber yapalım. Aa. Vallahi hiç yardıma gelmedi. Ha, yapıyor musun?
Ah, Blossom.
Okey canım.
Oh.
Gel bak böyle bir anı olsun ya, hatıra olsun, yemek yapalım. Gel sen de kap bir tabak, yiyelim onu. Bir tabak kap, taksana canım. Aa yok, aç değil zannedersem. Okey yedi. Şimdi yemeğini yedikten sonra kızın yanına gidelim. Bebek yapmayı denemeyelim direkt. Ama bakalım bir yatağa atmaya çalışırsak okey olursa güzel olabilir. O kadar rahat olur mu acaba bize karşı? Güvendi mi bize? Eğer güveniyorsan gel yatak şurada. Atlayalım, ne dersin? Vallahi tamam oldu arkadaşlar. <laughs> Kadının yürüyüşünde bir problem var. Çok ellerini öne atıyor. Hadi bakayım. Bak kadın ne güzel pijaması var. Bizimkisi de davar gibi direkt boxer'la uyuyor. Evet, burada bir aşk olayı dönüyor arkadaşlar. Buraya çok bakmamaya çalışın. <laughs> Ben bakmıyorum. Okey, yaptık işimizi. <laughs> Akşam da oldu. İstersen bugün burada kalabilirsin. Bu saatte dışarıya gitme. Gece kal burada. Gece kal burada. Bak akşam oldu, eve gitme boşuna. Ne dersin?
Yala Nim.
Ah, Chul.
Chul. Ah.
Kabul mü?
Raj.
Oh, Yato Vel.
Oynaş. Oynaş seçeneğine basarsam ne oluyor lan? Bunu ilk kez görüyorum. Daha önce oldu mu?
Oh.
Nasıl oynaşacak?
No.
Oh.
Ha, öpüyor öpüyor, elini beline atıyor. Anladım abi. Bu ne böyle bir porno filme dönmeye başladı bu Sims şeyi. Tamam abi sen evine git ya. Vazgeçtim, kalma. Sen gidersen bu bölümün sonu hayır olmayacak. Oha kaç kere öptü. Tamam bırak lan. Kızı yedin bitirdin. Hadi git evine kızım sen. Git git, bizim elimizden bir kaza çıkacak. Ana gitmedi. Uyuyor. İyi biz de uyuyalım bari. Eve git dedim gitmedi. Lan bizim karakter niye uyumuyor? Tabii heyecanlandı. <laughs> Ne yapıyorsun? İnmesini mi bekliyorsun ayağa kalkmak için? Uyu işte. Canım uyur musun? Alo. Bizim karakter niye uyumuyor? Arkadaşlar bug mı oluyor şu an? Bak buraya git o zaman. Bir sıkıntısı var karakterin galiba. Tuvalete mi gitmen lazım ilk önce? Tam tuvalete git. Hiçbir şey yapmıyor lan. Kıyafet değiş. Kıyafetle mi alakalı bir şey? Aa oğlum karakter bug'a girdi. Yok hiçbir şey yaptıramıyorum. Oğlum inmesini mi bekliyorsun <laughs> gerçekten? Tövbe. Tuvalete git. Git artık bir şey yap. Bug'a girdi karakter arkadaşlar. Allah billahi bug'a girdi. Kadın da gidiyor duş alıyor. Biz niye ayağa kalkamıyoruz? Adam felç mi kaldı bir anda? Çarpıldı işte. Zina işlerseniz böyle olur arkadaşlar. Tamam o zaman ben bir kaydedip çıkayım oyundan. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum. Kaydet oyunu be. Okey. Ana menüye çık diyeyim. Kaydet ve çık. Bug'a girdi oyun. Kayıtlı oyundan devam. Bak bazen korkuyorum biliyor musunuz? Şurada oyna kısmı var ya, devam etmek için oyna basmamız lazım. Tam altında da sil var anasını satayım. Yanlışlıkla sile basacağım, kayıt çöp. Ondan korkuyorum her seferinde oyuna girerken. Bakayım bug düzeldi mi? İnşallah düzelmiştir. Büyük ihtimal Türkçe ama böyle bug'ların neden oluyor olabilir. Aa bak gerçekten de bug olmuş. Kalktı hemen tuvalete gidiyor. Sonra uyu canım. Elini de yıka. Güzel. Gidiyor abicim. Kadın ne yapıyor o sırada? Kadın burada oturuyor. Niye? Uyku mu tutmadı hanımefendi? Bilgisayarda oyun oynuyor. Eyvallah. Zaten kamu malı. Eve gelen çıkan bu bilgisayara oturuyor bir şekilde. Ulan gizli bir dosyam olsa hiç saklayamayacağım. Bizim iş günü ne zaman geliyor? Vallahi bence arkadaşlar izin günlerini iyi kullandık. Bir tane kadınla woo yaptık. Başarılıyız. 2 gün sonra işe başlayacağız tekrar. İznimiz bitiyor. Hem de bu kadın diğer kadından da daha güzel. Diğeri hafif kiloluydu. <laughs> Değil mi? Bu ne saçma sapan kıstasın buymuş. Bak bu kadın evde olduğu için zaman aşırı hızlı geçmiyor. Biraz beklemem lazım burada. Adam rüya falan görüyor.
Yeah.
Sen evine gitsene artık. Bak senin yüzünden zamanı hızlı geçirttiremiyorum ya. Git artık. <coughs> Ha, gidiyor musun? Ha, sonuna gitti. Hızlı geçiyor şu an zaman. Oğlum bunu buzdolabına niye koymadın ya? Koktu bu burada. Bunu temizle. Yeni yemek yapmamız lazım. Pişir. Çoban salatası pişir tek porsiyon. Çoban salatası nasıl pişirebilirsin ki anasını? Salata pişiriyor değil mi adam? Tamam. Salata yap abicim kendine. Sağlıklı beslenelim. Spora falan gidiyoruz artık. Yap yap yap. Onu yememiz lazım. Bayağı acıktık. Okey. Sonra bir duş alalım. Bugün akşama doğru gece kulübüne gideriz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bilgisayarda biraz şaka maka yazalım millete. Kariyerimizde yardımcı oluyor İnternette şaka yazmak. Eğlencemiz artıyor mu peki? Ulan şaka yazarken nasıl eğlencemiz artmaz? Ulan kendimiz bile kendi şakalarımıza gülmüyoruz demek ki. <laughs> Okey. O zaman boş ver. Birazcık pratik yapalım kanka. Gitar çalmaya çalış. Bakayım güzel çalmaya başladın mı? Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Biraz türkü gibi söyledim. <laughs> Tamam, birazcık daha çalış gitarla. <laughs> Sonra tuvalete git. Saat kaç oldu? Öğleden sonra 4. Yavaştan gece kulübüne gidelim. Yavaş yavaş dolmaya başlamıştır. Hatta oyalanalım biraz evde. İşte bulaşık falan yıka kanka. Tamam, şimdi gidelim hadi. Saat neredeyse 5 oldu. Gece kulübünde insanlar toplanmaya başlamıştır. Mavi Kadife Gece Kulübü. Buraya kimi çağırsak ya? Aa bak, bizim Katrina burada. Buraya geliyormuş. Dün çağıramadık eve. Galiba çalışıyordu. Onun mesleği neydi ya? Katrina'nın mesleği. Aa gelmedi. Onu tıklamadık mı üstüne? Başka bir kadın varmış ama. Hanımefendi merhaba, merhaba, merhaba. Gel seninle dans edelim. Bu geçen bizim gözümüzün önünde kocasıyla öpüşen kadın değil miydi? Nereye gittin lan? Kadınla dans et oğlum. O kadar uzaklıkta dans etmene gerek yok.
Uh-huh.
Neyse.
Turinga.
Ona bir cesur bir tavlama cümlesi ver.
Mayula. Oh. <laughs> Kissamoy.
Bak oradan oraya konuşuyoruz.
Oh, Flamon. Oh!
<laughs> Tata yaptım. O da vurulmuş RPS yapıyor. Güzel bak, oradan oraya flörtleşiyoruz ha.
Benny Blurba. Fenica Finade.
İnanılmaz bir hikaye anlatayım bir de ta buradan.
Shibi.
Bu kadını pek sevmiyorum.
Chapina.
Bizi terslemişti en son görüştüğümüzde. Oo, mavi saçlı dede mi? Yaşlı mı bu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu güzellik ne böyle? Bunu yürüyelim abi. Bununla nasıl daha önce tanışmamış olabiliriz ya?
Verpasa Trofa.
Arkadaş cansız bir şekilde tanışayım seninle tatlım.
Okinigame. Omove.
Vallahi saat daha 5:30 ama ortam canlı. Millet dans ediyor.
Ah, <laughs> Yanabi.
Bak tanışıyoruz.
A break lemta.
Kaslarımı sergileyeyim mi sana ta oradan?
Sochim Sabavi.
Umarım gözün bozuk değilsindir. Bütün detayları görmeni istiyorum.
Oh.
Hey, hey.
Flirt. Abinor. <laughs> Bantrip.
Frunch.
Ha? Evet, hoşuna gitti. Gitti.
Torquay.
Sen evli misin kanka?
Kazoo. Huh?
Bak bu az önce konuştuğumuz kadın şu evli ama yine de bize karşı cilveli.
Sawabi. Chillerba.
Boş değilmiş.
Bimzequel Haben.
Bu kadınla zaten iyi anlaşmıyoruz.
Khalifa.
Bununla da yavaş yavaş tanışıyoruz.
Ah.
Bir gül versem ne olur sana tatlım?
Oh, Malibip.
Ya dur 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 dur, gül verme, gül verme, gül verme.
Oh, Inapep.
Yeah.
Gül verme. Bu kadın bize zaten okeymiş. Kocası olmasa. Ha, kocam burada. Dur kocasının önünde flört etmeye çalışalım, ne olacak? Bizi dövmeye çalışır mı acaba? Tam dans etmeyi bırak kanka sen.
Sure.
Her an kavga çıkabilir. Adamın kocası burada, kadını yürüyeceğiz.
Kaloof. Shorib.
Clarna.
Elini öpeyim mi?
Oh. Oh, Lonka.
Ah.
Aa yok, tersledi arkadaşlar. Artı bu kadın da tersledi. Iy rezil, ne yapıyorsun falan diyor bize. Anladım. Ben bu kadından yürümeye devam edeyim. Bu daha güzel ama ondan. Kocam varsa niye cilvelileşiyorsun? Aa, ellerini öpmeme izin verdi.
Bim.
İzin verdi ellerini öpmeme. Gül vereyim bir tane de.
Bimsklub.
Kocam burada kudursun. Ya boşuna durma dibimizde birader. Bu kadın artık benim. Ya sinirlendi bak bak.
Char.
Ha ne oldu? Ha, bir anda dans etmeye başladı. <laughs> Adam delirdi, çıldırdı. <laughs> Ha, kafayı yedi, bir anda dans etmeye başladı. <laughs>
Sol Sol.
Oh.
Birader sen dans etmeye devam et. Bu kadın artık benim.
Uh-huh.
Tamam mı? İnşallah çocuğunuz yoktur. Bu kadın materyalistmiş. Hırslıymış ve züppeymiş. Baya paraya düşkün bir kadın.
Slick. Weebstana.
Para bizde olan en son şey ama yine de bir kandırmaya çalışalım hanımefendiye. Yorulduk, oturuyoruz. Ünlü birini canlandırayım. Ortama renk gelsin.
Blue. Schmazzle.
Bak bak hala flörtleşiyoruz. Ne oldu, niye sinirlendin? Oğlum bunlar karı koca manyak olmuş ha. Yemin ederim karı koca manyak olmuş. İyi, bu kadar yeter dedi bana yürüdüğün. Eyvallah eyvallah eyvallah. Tamam, ben gece kulübünden almam gerekeni aldım.
Bobby.
Kocasının önünde kadınla flört ettim. Ben <laughs> yapmak istediğim piçliği yaptım. Çıkarmak istediğim pisliği çıkarttım. Evime geri dönüyorum birader. Katrina'yı eve çağıracağım. İnşallah gelir, gece kulübüne gelmedi bari buraya gelsin.
Ah, geldi sonunda. Gel seninle hemen bir woo yapalım. Ne dersin? Okey misin? Ulan maşallah bizim adam da göbekli mebekli. Kariyeri bile yok. Düzgün toplu bir hayatı yok ama kadınları götürüyor gerçekten arkadaşlar. Bir şeytan tüyü var galiba.
On Chibi.
Güzel. Bak bu kadının geceliği de güzelmiş. Az önceki kadın yani asker arkadaşımmış gibi geceliği vardı. Dur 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 bir saniye. Bırak bilgisayara. Kadın hazır buradayken ona bir Akdeniz akşamları çal. Etkilensin bizden. Ama ona dönme. Ona dönme. Yani sırtını dönme abicim. Dinliyor musun? Umurunda olmadı. Çöp atıyor. Ya ne kadar kibar bir insan. Ne kadar kibar bir insansın sen. Geldi çöpümü attı ya. Elini de yıkıyor. Hijyenik de mis gibi. Aynen sen oyun oyna, ben de kenarda gitar çalayım sana tatlım.
Oh, Baringo.
Allah, hayat böyle bir şey ya. Ama çıplak olmasaydık daha iyi olurdu. Kıyafetimi değiştireyim. Şöyle pembe gömlekli kombinimi giyeceğim. Pembe gömleğini giy. Ondan sonra devam et pratik yapmaya. Gitar çal. Evet. Sen ne yapıyorsun tatlım burada? Seni gel bir öpeyim. Ondan sonra evine git. Daha fazla kalma ya. Öp sonra evine git, olur mu?
Oh.
Shamagra Gorbane.
Tamam.
Robbie C.
Hadi. Akşam oldu. Git evine kızım. Bak anam baban merak edecek. Hadi yürü. <laughs> İşimizi bitirdik, bırakıyoruz kadını. Hadi git evimizden.
Ah, so.
Oh, Nalabit?
Gitsene artık evimizden. Heh. Hadi bay bay, görüşürüz. Biz de gidelim uyuyalım. Bu neymiş ya? Bıraksak sabaha kadar muhabbet edecek bize. Akdeniz kaç dakika oldu onu bir kontrol edeyim arkadaşlar. 28 dakika olmuş. Bence bu bölümlük yeterli ya. Sims bölümlerini fazla uzun yapıp sizi sıkmak istemiyorum. Okey. Uyandıktan sonra bölümü kapatacağım. Kapartacağım diyorum değil mi böyle? Artık Türkçe konuşmayı bile unutmuşum yorgunluktan. Bir iş nelere kadirmiş ya. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İşe başladıktan sonra çalışan insanlara saygım arttı. Adam aç. Yarın yersin bebeğim. Oğlum arkadan kömür treni falan geçiyor ama. Bak bak. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, fikirlerinizi bekliyor olacağım. Ayrıca abone olmayanlarınız kanalın %63'ünü falan oluşturuyor. Lütfen abone olun artık. Görüşürüz agalar. Akdeniz akşamları.